Hocam sizi ilk tanıdığımda dikkatle takip ettim videolarınızı, dikkatle izledim. Tek hata bulamadım. Demek ki hata bulmak için bu bizi takip ediyor. Bir açını bulman lazım, bir hata. Ha, bir tanesi hata bulmuş. Benim sohbetimde bir hata bulmuş bir tanesi. Ee, hocam diyor, bir fetvanızda hatanızı buldum. Dedim kardeşim nedir? Düzeltebileceğim bir şeyse hemen düzelteyim. Bir örnek verirken dediniz ki basketbolda dört çeyrek var, on beşer dakika halinde. Halbuki on dakikaymış. Unutmuşum o anda ya da dilim sürçmüş bilmiyorum. Yani basket maçlarında izleyemiyorum kardeşim. Her hafta bir tane maç seyredebiliyorum. Vaktim o kadar. Basketi izleyemiyorum. on dakika imiş mesela her şey, her devre, her periyot on dakikaymış. Doğru kelimeyi kardeşim telaffuz etti. Haftaya sohbeti sen vereceksin kardeşim bunu. Kendini hazırla. Her periyot on dakika ama ben on beş dakika demişim. Kardeş de bu kozu bulmuş mu? Hocam diyor ilmi seviyen çok zayıf. Ya bunu bilsen ne olur, bilmesen ne olur be kardeşim ya. Hatamız bu olsun. Sonuçta ilk hatam değil. Tek hata bulamadım. Allah aşkı, peygamberler aşkı ve sahabi aşkı fazlasıyla var. Elhamdülillah. Bir de üşenmedim. Sizi sevmeyen kimler var ki diye araştırma yaptım. Bak zeki bir çocuk ha. Bir bakayım diyor, bu adam doğru mu değil mi, nasıl anlarım bunu? Bu adamı kim sevmiyor? Bir adamı kim sevmiyor? Oklar, düşmanın okları kime hedef alıyorsa o adam doğru bir adamdır. İslam düşmanı kim var onların oklarına bakın. Kime sallıyor bunlar? Bunlar hep Müslümanlara, vatana, millete ve dine faydalı olan kim varsa bunlara kötülerler, sallarlar. O adam doğru bir adamdır. Baktım diyor, bir araştırma yaptım diyor. İlk sırada Şia vardı. Hazreti Ömer Efendimiz'i, Hazreti Ebubekir Efendimiz'i, Hazreti Osman Efendimiz'i ve Hazreti Ayşe annemizi sevmeyenler, Şiiler. Bizim ise hayran olduğumuz büyük insanlar. Rabbim onları görmeyi nasip etsin inşallah. Amin kardeşim. Baktım ki Şia sizi sevmiyor. Sonra FETÖ'cüler ve Mustafa İslamoğlu sevmiyor. Bu FETÖ ile Mustafa, Musti beni hiç sevmez. Hiç sevmez. Mustafa demiyorum çünkü bu protokolü ben sevmiyorum diyor. Muhammed diyor, bizim peygamber yani. Muhammed. Aleyhisselatü vesselam demen lazım abi. Olmaz bu, ayıp. Protokol ben sevmem diyor. Bizim Muhammed. Belediye başkanıyla karşılaştığında şöyle diyor. Sayın İsmail Bey nasılsınız? Sayın, sayın. Ne bu? Protokol değil mi bu? Ama bu tür yanlı hocaların, bu tür kukla hocaların ilmi bu kadar, imanı bu kadar, ahlakı bu kadar, saygısı bu kadar. Taklit yapıyor. Muhammed Aleyhisselam'a gelince protokol, ben Aleyhisselam ya da salavat getirmem, Aleyhisselatü Vesselam demem diyor. Belediye başkanı görünce Sayın Ahmet Bey nasılsınız, iyi misiniz diyor. Böyle maske olur mu? Biz yer miyiz oğlum? Biz Arnavutuz, bak şu gözlere. Bak şu gözlere. I am on you.
Sonra FETÖ'cüler sevmiyor. FETÖ'cüler. Çok şükür bunları hapse attılar. Bunlar bir dışarıda çıksa, baştaki hükümet devrilse, solcular başa geçse ilk çıkacaklar kimler? P K K'lılar, iki FETÖ'cüler. Bunların tamamı içeriden çıkacak. Kanunları çıkartacaklar. Teröristlerin tamamını salacaklar. Üç, DAEŞ dışarıdan içeriye girecek. Üç tane terör örgütü. İç savaş. Hemen bu sefer ehl-i sünnet hocalar, alimler içeriye alınmaya başlayacak. Teröristler çıkarsa alimler içeriye girer. Bu hep böyledir. Alimler dışarıdaysa, halkı uyandırırsa teröristler içeriye girer ya da sürülür. Teröristler dışarıya çıkarsa alimler öldürülür, asılır ya da içeriye atılır. Kendi kendime dedim ki bu hoca işte aradığım hoca. Yüce Allah sizi başımızdan eksik etmesin. YouTube'dan paylaşımlarınızı takip ediyorum. Allah sizden milyonlarca kez razı olsun inşallah. Amin sevgili kardeşim. Allah sizden razı olsun. Rüyanızda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görün inşallah hocam. Amin kardeşim. Bugüne kadar üç defa görmek nasip oldu. İnşallah otuz defa daha görürüm. İnşallah. Size sımsıkı sarılsın inşallah. Amin kardeşim. Yüce Allah'a emanet olun, sevgiler. Kardeşim çok güzel dualar etmiş, çok içten dualar etmiş. Sağ olsun ama bu iş sadece duayla olmaz. Fiili dua da lazım. Hesap, hesaplarım, Facebook hesabım ve Instagram hesabım iki üç hafta önce şikayet edilmiş organize İslam düşmanları tarafından. Aynı anda hesapları şikayet edince kısıtlama getiriyorlar hesabı. Etkileşim azalıyor, insanların görme potansiyeli azalıyor. Daha fazla şikayet olursa bu sefer hesabı kapatıyorlar. Şikayet etmişler. İki hesaba da yirmi beşer gün canlı yayın yasağı geldi. üç dört, iki üç haftadır canlı yayın veremiyoruz. Hem Instagram'dan hem Facebook'tan. Bu adamlar organize bir şekilde şikayet ettikleri için. Ben de bir yazı yazdım. Kardeşler dedim. Siz kılıç tutmayı sevmezsiniz. Kılıçtan korkarsanız bari kalkan tutun da sırtımı kollayın. Yorum yapmamız gerekiyormuş. Kardeşlere dedim nasıl iptal edeceğiz bu şikayeti? Hocam diyor paylaşımların altına yorum yapılması lazım ki etkileşim fazlalaşsın, şikayetler iptal olsun. Meğer her yorum bazı şikayetleri siliyormuş. Şimdi rakamları hatırlamıyorum. Ben de bir yazı yazdım. Kalkan tutun sırtımı kollayın, ben hepinizin yerine tek başına Malkoçoğlu gibi savaşırım dedim. Bunlar gazı bir almışlar. Bir baktım arkadaş paylaşımı yaptım. Bir saat sonra bir baktım on beş bin tane yorum gelmiş. on beş bin yorum ya. Bu insanlar hakikaten hocaları seviyor. Hakikaten seviyor. Öbür tarafa baktım, öbür hesabı yirmi bin tane yorum gelmiş. Yeter ki hizmet devam etsin. İslam, İslam'ı anlatmaya devam etsin bu adam. Aman kısıtlamasınlar diye. Allah bütün destek olan kardeşlerimizden razı olsun. Amin. Bu işi bilmeyen bütün kardeşler bir sosyal medya hesabı açacaksınız. Ve ehli sünnet hocaları, alimleri takip edeceksiniz. Bidat ehli sapıklardan bahsetmiyorum. Bu işi ücretsiz yapan, Allah için yapan ehli sünnet hocaları takip edeceksiniz.
Taassup ehli olmayacaksınız. Benim için sadece bu hoca var, başkası yok. Hepsi cahil. Hayır kardeşim, ehli sünnetse, yani on dört asırlık İslam'ı anlatıyorsa bunların tamamı takip edilir, izlenilir, dinlenilir. Taassup ehli olmayın. Fanatik yap, fanatiklik yapmayın kardeşler. Bunu yapmayın. Ehli sünnet olan bütün cemaatlerden istifade edebilirsiniz. Hepsinden öğrenebilirsiniz. Sosyal medya hesapları açacaksınız ve bütün paylaşımlar etkileşim halinde olacak. Siz de paylaşacaksınız. Bu cihat demektir. Paylaşım yaptığın zaman ne oluyor? Senin listende kaç kişi var? üç yüz kişi. üç yüz kişinin yarısı o paylaşımı görür. Yarısı girer bu sosyal medyaya bir günde, iki günde muhakkak giriyorlar. O paylaşımı görür. Şarkı paylaşımı göreceğine, çıplak kız paylaşımı göreceğine senden dini bir bilgi paylaşımı görmüş olur. Nereden biliyorsun? Bir tek sözden, paylaştığın bir tek sözden etkilenecek ve namaza başlamayacağını nereden biliyorsun? İçkiyi, zinayı bırakmayacağını nereden biliyorsun? Bunu bilmiyorsun. Sana düşen toprağa tohumu atmak. Onu bitirmek Allah'ın işidir. Sen tohumu at, paylaşımları yap, İslam'a hizmet et. Dilin dönmüyorsa dili dönenlerin dillerini dağıt. Onların dillerini dağıt. İnsanlara konuşsunlar. Allah hepinize tesir versin kardeşler. Bu cihadınızı Rabbim mübarek etsin. Sabırla bizi dinlediniz. İnşallah önümüzdeki haftaya iki yer davet ediyor. Ya o yerlerden bir tanesine gideceğiz, şartlar uyarsa, çok uzak olmazsa. Olmazsa yine burada beraber hizmetimizi yapacağız. Allah hepinizden razı olsun. Pazar sabahı Üstadım İhramizade İsmail Efendi Camii'nde olacağız. Orada namazımızı kılacağız. Oradan peşinden bir kahvaltı yiyeceğiz, evlerimize dağılacağız. Rabbim orada da buluşmayı nasip etsin. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm. Ee, yeni gelen kardeşlerimle müsafaha yapacağım. Eskiler zaten bizi tanıyor. Daha önce görüştünüz. Yeni gelen kardeşlerimle e, müsafaha yapmak, tanışmak istiyorum. Allah razı olsun kardeşler.